Ya bu kanunlara göre yargılanacaksınız ya da şeriat kanunlarını isteyenler hapse atılacak, sürgün edilecek, işten atılacak, idam edilecek. Evet, böyle bir hale getirdiler. Bu açıkça Allah'a karşı ilan edilmiş olan bir savaştır. Ve insanlar bunu söylemeye çalışıyorlar. Allah'ım sen hayatımıza karışamazsın. Sen sadece camiye karışırsın, bizim mahkemelerimize karışamazsın, millet meclislerimize karışamazsın diyorlar haşa. Ve bugün Allah'a hiçbir hakimiyet hakkı vermediler bunlar. Bugünümüzün tağuti sistemleri, yöneticileri kim olursa olsun Allahu Teala'ya hiçbir yetki bırakmadılar. Bu kadar zalim, bu kadar kafir, bu kadar despot insanlar bunlar. Allahu Teala'nın bir muhtar kadar bir hakimiyeti yok, bir egemenliği yok. Sözü geçmiyor. Sen şunu söylesen, bakın Allah'ın ayeti var, Allah'ın emri var, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti var. Bu şeriatta geçerli dediğin zaman hakim kabul ediyor mu senin sözünü? Atın içeriye bu gericiyi diyor ve hapse atıyorlar. Daha önce şeriatı isteyen insanlar idam edilmişler. Şeyh Said ve arkadaşları ve İskipli Atıf Hoca ve nice binlerce alimler, Müslümanlar kıyam ettiği zaman tağuti kanunlara karşı, laik düzene karşı bunlar idam edildiler. Hapislerde çürütüldüler, eziyet gördüler, sürgüne gönderildiler. Onlara savaş açıldı. Evet, günümüzde işte bunlara yama yapmak için gelip de hayır işte bu günümüzün hakimleri inkar etmiyorlar, Allah'ın kanunlarına saygı duyuyorlar ama mecbur görevleri icabı hükmediyorlar diye onlara yama yapıyorlar. Kesinlikle geçerli olan bir yama değildir. Hakim günümüzde çıkıp da ya bu ben ne yapayım, benim görevim budur, mecbur bunu yapmak zorundayım, ben amirin kuluyum, emir kuluyum diyemez. Sen Allah'ın kulusun, amirin kulu değilsin, onun kölesi değilsin. Çünkü seni yaratan amir değildir, Allah'tır seni yaratan. Sana rızık veren Allah'tır Subhanahu ve Teala. Seni koruyan Allah'tır, sana hayat veren Allah'tır Subhanahu ve Teala. Dolayısıyla Allah senin hayatına kanun koyar. Senin kitabın Allah'ın kitabı olmalıdır hükmettiğin zaman.